Türkiye, İsveç'in NATO'ya girişine onay verdi. NATO Genel Sekreteri, Cumhurbaşkanı Erdoğan ve İsveç Başbakanı Kristersson arasında varılan anlaşmanın memnuniyetle karşılandığını belirtti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Amerika Birleşik Devletleri ile stratejik mekanizma kapsamında sıranın devlet başkanları düzeyinde istişarelere geldiğini belirterek, bundan önceki buluşmalarımız adeta ısınma turları gibiydi ama şimdi yeni bir süreci başlatıyoruz, diye konuştu. NATO zirvesi öncesinde gazetecilere açıklama yapan Almanya Başbakanı Olaf Scholz, Türkiye'nin kendileri için önemli bir ortak olduğunu söyledi. Birleşmiş Milletler, Karadeniz Tahıl Koridoru Anlaşması'nın 17 Temmuz'da dolacak süresinin uzatılması için temasların sürdürüldüğünü bildirdi. Bosna Hersek'in doğusundaki Srebrenica'da, Temmuz 1995 yılında yapılan soykırımda öldürülen ve kimlikleri tespit edilen 30 soykırım kurbanı daha, bugün düzenlenen törenle toprağa verildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Srebrenica soykırımının 28. yılında vefat edenleri rahmetle anarak, benzer acıların yaşanmaması için Bosna'da yaşanan bu vahşeti unutmayacaklarını ve unutturmayacaklarını vurguladı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki, 6 Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkezli depremlerden etkilenen Malatya'da, afetlere dayanıklı ve yatay mimariye uygun 103.019 yeni konut yapılacağını söyledi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı, 15 Temmuz hain darbe girişiminin 7. yıl dönümünde, şehit ve gaziler için, ülke genelinde ve yurt dışında geniş kapsamlı anma etkinlikleri düzenleneceğini açıkladı. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, 26 Mayıs'ta 98,5 milyar dolar olan Merkez Bankası rezervlerinin 30 Haziran'da 108,6 milyar dolar seviyesine çıktığını belirterek, aynı dönemde net rezervlerin 14,2 milyar dolar iyileşme gösterdiğini açıkladı. Türkiye'nin 5 yıllık kredi risk primi 466 baz puana düşerek 14 Mayıs'tan bu yana en düşük seviyeye geriledi. Diyarbakır'da, gözü yaşlı annelerin, daha kaçırılan çocukları için HDP İl Başkanlığı önünde başlattığı evlat nöbetine bir aile daha katıldı. Şanlıurfa Valiliği, bölgedeki sıcaklıkların mevsim normallerinin 2-6 derece üzerine çıkmasının beklendiğini belirterek, sıcak çarpmasına karşı dikkatli olunması uyarısında bulundu.
Eyyubiye Belediyesi Zabıta Amirliği ekipleri, halk sağlığını korumaya yönelik denetimlerine devam ediyor. Fırın, kasap, lokanta, dönerci, köfteci gibi işletmelerde temizlik, gıda güvenliği, gramaj ve ruhsat denetimleri yapan ekipler, market ve bakkal gibi işletmelerde ise etiket ve son kullanma tarihi denetimi gerçekleştirdi. Haliliye Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, bünyesindeki kütüphane ve hazırlık kurslarıyla üniversiteye hazırlanan gençlere destek oluyor. Karaköprü Belediyesi, ilçedeki gençlerin ve çocukların konforlu alanlarda spor yapabilmeleri için her mahalleye sentetik çim saha kazandırma çalışmalarına devam ediyor. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi, 11-16 Temmuz tarihleri arasında 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü kapsamında tenis turnuvası düzenleneceğini açıkladı.